Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün bayramın yoğunluğu arasında e, Türkgün Gazetesi'nde e, Sayın M H P lideri Devlet Bahçeli'nin mülakatını detaylı olarak okumaya çalıştım. E, ve bu mülakatla alakalı Sayın Devlet Bahçeli'nin terörsüz bir Türkiye ile alakalı e, detaylı olarak açıklamaların ne demek istediğini e, kendim e, ben e, okuduğumu anlayacak şekilde zihnimde oluşanları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısa notlar da aldım tabii bununla birlikte. Sayın Devlet Bahçeli'nin e, terörsüz bir Türkiye çağrısı ve sonrasında e, P K K'nın kendisini e, şartsız lağvetmesi e, üzerine kurulu bir e, çağrıdan sonra hmm, dönem dönem Sayın M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli açıklamalarda bulundu. Süreçlerin uzamasıyla birlikte bu açıklamalarını da e, ikaz şeklinde de defaten tekrarladı. Bugün Türkgün Gazetesi'nde e, yapılan mülakat e, ve açıklamalara baktığımızda e, terörsüz Türkiye yeni bir gün doğmalı diyor Sayın Devlet Bahçeli. Bu yeni bir gün doğumu olduğunu, Türkiye'nin geleceği açısından e, Türkiye'nin daha büyük siyasi, ekonomik ve Türkiye'nin e, dünyadaki konjonktürünün ve dünyanın konjonktüründe Türkiye'nin daha büyük yerler alabileceğinin bir doğum günü olduğunu ifade ediyorlar. Bu e, süreci e, yalnız çok önemli bir şey söylüyor orada. Bu süreci birlikte inşa edelim diyor. Birlikte Türkiye'yi inşa edelim derken milli bir bakışta milli bir anayasayla birlikte bunu yapalım diye ifade ediyor. E, hatta e, onu şöyle ifade edelim. Her şeyden önce Türkiye ve herkes eşittir Türkiye ifadesini kullanıyor. Yani burada herhangi bir kültürel talebin olmaması gerektiğini de ifade ediyor. Yani net olarak e, okudum ve e, birkaç kez de okudum. E, milli bir anayasa olması gerektiğini, herkesi kavraması, demokratik açıdan herkesi kavraması gerektiğini ve herkesin bunun içine kavrayıcı ve e, herkes eşittir Türkiye anlayışı ile bakılması gerektiğini ve Türkiye çerçevesinden e, çatısı altında o şekilde değerlendirilmesi gerektiği ifade ediliyor. Kültürel tarzda bir talebi de kabul edilmeyeceğini net ifade ediyor. Ee, Milli ve kapsayıcı demokratik bir anayasadan bahsediyor. Burada milli, demokratik ve kapsayıcı bir anayasa e, zaten e, kendilerinde ifade ettiği gibi e, itirazı olmayan net maddelerin dışında e, gerektiği zaman demokratik olarak e, yapılması gerekenleri e, dönem dönem e, tartışılacaktır. Yeni anayasayla ilgili bu hazırlıklar yapılacaktır. Tabii ben burada şunu ifade etmek isterim kendi fikrim olarak. Anayasanın e, ilk dört maddesiyle ilgili e, ve e, ulus devlet anlayışı, bununla birlikte e, Türk milleti kavramı üzerinden e, ve e, anayasanın e, bazı maddelerle ilgili e, Türk milleti kavramını aşındıracak, e, devletin diliyle alakalı ve dil konusunda tek dillikle alakalı, e, eğitim diliyle alakalı da kesinlikle sert durulması gerektiğini de ben kendi şahsi ifademle e, burada belirtmek istiyorum. Onun dışında son günlerde olan olaylarla ilgili de çıkar odakları devrede olduğunu ifade ediyor Sayın Devlet Bahçeli. Burada e, çıkar odaklarına karşı e, güçlü durmasını ancak bunun toplumsal mutabakatla mümkün olabileceğini ifade ediyor. Bununla birlikte e, şu anki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bu e, toplumsal mutabakat açısından ve e, güçlü ve geleceğe yürümek için mecburiyet olduğunu ifade ediyor ve bunun etrafında toplanılması ve bununla e, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi üzerinden yürümesi gereken bir e, mecburiyet olduğunu ifade ediyorlar. Herkesin sorumluluk alması gerektiğini ifade ediyorlar. Yani e, her kesimin, toplumun her kesiminin e, fedakarlık yaparak bu süreci e, fazla e, zorlamadan e, ve e, Türk devletinin e, ve milli bir anayasa çerçevesinde bunun öngörülü bir şekilde taleplerin iletilebileceği ve tartışılabileceği ifade ediliyor. Onun dışında ben sizlerle tekrar detaylı olarak birkaç şeyi daha size ifade edeyim. Darbe kalıntılarının tamamen temizlenmeli diyor. Bu da ancak e, toplumu temsil eden e, önemli olan toplumun kesimin, milletin her ferdinin kendisini bulacağı, inandığı bir yapı inşa etmek olduğunu ve bu bu, bu inşanın da Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle mümkün olduğunu ifade ediyorlar. E, her şeyden önce Türkiye e, yani siyasi olarak e, herkesin siyasi partisi olabilir, siyasi bir e, düşüncesi olabilir, e, bir derneği, bir vakfı olabilir, bir e, farklı fikirlere sahip olabilir ama her şeyden önce e, bunlar öncelenmemesi gerektiğini ve zaten biliyorsunuz ki Sayın Devlet Bahçeli'nin önce e, milletim, devletim ve milletim, sonra partim ve ben anlayışının getirdiği bir vurgu burada. Öncelikli olarak herkesin, Türkiye'deki herkesin Türkiye önceliğinin olması gerektiğini ve bunun üzerine yoğunlaşması gerektiğini ifade ediyor. İnsanlık onuna yakışan düzenden bahsediyor. Ee, ki bu e, açık ve net olarak söylüyor. Yani e, bütün Türkiye'de eşit olarak e, herkesin hizmet alması, herkesin ulaşabilir olması, fikrini ifade edebilmesi ve refah düzeyinin herkese eşit şekilde olması, bu zenginlik, fakirlik ya da e, bölgesel ayrımcılık açısından ifade ediyor burasını. Bu çok önemli. Çünkü Türkiye'de bu e, uçlar arasında ve bölgeler arasındaki farklılıklar da gerginliklere sebep oluyor. Bunun için Türkiye'nin e, başkanlık sistemiyle bunu başarabileceğini ve herkese eşit şekilde ulaşabileceğinden ifade ediyor. E, kısacası Terörsüz Türkiye sürecini vatandaşlarımız her şeyden önce Türkiye ve herkese eşittir Türkiye anlayışıyla milli kardeşlikte buluşmaya, Türkiye'nin kutlu geleceğini hep birlikte inşa etmeye çağırıyorum şeklinde bir ifade kullanıyor. Ee, benim e, bu mülakattan net olarak anladığım e, Sayın Devlet Bahçeli bu işe hayatını e, ve siyasi bütün risklerini koyarak e, aldığı süreçte bunu taçlandırmak istiyor e, ve bu sürecin başarıyla sonlanmasını istiyor. Bunun için de bütün çabasını gösteriyor. Ve bu büyük Türkiye hedefi için bu şekilde bir e, e, çağrı yapıyor. E, Türkiye'nin e, gelecek yıllara taşınabilmesi için bölgedeki riskleri görerek, e, dünyanın getirdikleri riskleri görerek Türkiye'nin geleceğe yürüyebilmesi için bu birliklerin mecburiyetinden bahsediyor. Şayet bu birliktelik olmazsa e, ki e, bölge risklerine bakıldığı zaman hem mevcut Türkiye'nin içerisindeki etnik yapılanmaların ne olursa olsun bölgede e, gördüğümüz kadar ve yaşadığımız e, e, dış baskılara, bir kere kendi başına İsrail baskısı, Amerika Birleşik Devletleri baskısı ve Avrupa Birliği'nin baskısının sonuçları olacağını ve Türkiye'nin e, siyasi olarak ve e, tarihsel olarak e, zorda kalabileceği üzerinden bir kurgu yapıyor. Bunun için bizler e, sadece rahatımızı düşünerek hareket edersek sonuca varılamayacağını ifade ediyor. E, e, Sayın Devlet Bahçeli'nin öngörülerini e, ve lütfen herkes bu e, bugün çıkan Türkgün Gazetesi'ndeki bu yazıyı, Terörsüz Türkiye yazısını ve bugünkü baskıyı internetten ya da herhangi bir sosyal medya sitesinden yayınlanan yerlerden alsın ve okusun. Okumanızı rica ediyorum. Lütfen de okuyun. Lütfen de e, bu, bu tarz şeylerde biraz duyarlı olarak e, fikirlerinizi ifade edin.
Ama benim e, önemsediğim en bu burada aldığım en büyük e, ifade ya da mesaj olarak söylüyorum. Bir, milli bir anayasadan bahsediyor Sayın Devlet Bahçeli. İki, kültürel taleplerin olmayacağı bir anayasadan bahsediyor. Ki bunun açılma, bunların açılmaması gerektiğini ve buranın üzerinden toparlan, toparlanması gerektiği, Türkiye çatısı altında e, Türkiye önceliğini düşünerek hareket edilmesi gerektiğini ifade ediyor. E, eğer Türkiye Cumhuriyeti daha güçlü yarınlara gidecekse de bu ancak bu şekilde mümkündür. Sayın e, M H P lideri, e, ben çok sıkı takip eden birisiyim. E, kendilerine bu anlamda da e, Allah razı olsun diyorum. E, gerçekten e, Türk siyasi tarihinde e, bir dönemin inşallah bu vesileyle kapanmasına vesile olacak ve elli yılını kaybetmiş bir Türkiye'den yeni Türkiye'ye doğru, yeni Türk milleti üzerinden, yeni Türkiye üzerinden e, e, geleceğe yürüyeceğimize inanıyorum. E, bunları sizlerle paylaşmak istedim. E, en önemli konulardan bir tanesi ayrıca da söyleyeyim. Burada herkesin fikrini ifade etmesini istiyor. Yani herkesin siyaset yapmadan hangi siyasi düşünce olursa olsun kendisinin Türkiye'nin hayrına olacak e, fikir ve e, düşüncelerini e, ifade etmesini istiyor ve bu fikir ve düşünceler sonucunda milli bir anayasa e, ve bunun üzerine kurgulanmış e, yeni bir inşadan bahsediyor. İnşallah e, Sayın Devlet Bahçeli'nin istedikleri gibi olur ve sonuçlanır e, ve ülkemiz bir elli yıl daha kaybetmez. Çünkü e, gördüğünüz üzere e, son e, orada da bir ufak parantez açarak ifade edeyim. Son İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu üzerinden yapılan bir senaryolar var. Burada bu senaryolara bakarak bakın bugün Londra'da tekrar protesto yapılıyor. İstanbul'da günlerdir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde protesto yapılıyor ve İngiltere ve Amerika basınına bu bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi olduğunu ifade eden insanların liderleri, kurucu partisinin olduğunu iddia eden partinin liderleri Londra'da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, basın yayına Türkiye şikayet edecek şekilde şikayet ediyor ve Londra'da şu anda bugün e, e, Türkiye protesto edecek pozisyona gelmiş bulunuyor. Gezi olaylarında görev alanlar orada da görev almaya başladı. E, İsrail e, zaten konuşmaya gerek yok. E, İstanbul üzerinde ben e, özellikle de, e, defalarca ifade ettim. E, İstanbul'a Vatikan gibi bir özel yapılanma yapmak istiyorlar Fener Rum Patrikhanesi üzerinden. E, İstanbul'a da bir özellik vermek için fırsat kolluyorlar ve bu bugünlerde olanlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı, eski başkanı üzerinden, yani şu an için e, vekaleten giden Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da tutuklandığı e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden bir proje Türkiye üzerinde gidiyor ve bunu lütfen kaçırmayın. Bakın çok detaylı konuşacak, konuşmak isterim ama çok uzun süren bir video oluyor ve bu sıkıcı bir boyut alıyor. Ama ben sizden lütfen istirhamım, sadece ekonomik olarak, para alışverişi olarak bakmayın. İstanbul'a Fener Rum Patrikhanesi üzerinden e, e, Doğu Roma İmparatorluğu vurgusu üzerinden e, bir özellik yaparak Ortodoksların, Fener Rum Patrikhanesi'nin Ortodoksların merkezi yapmak istiyorlar ve Batı Roma, Vatikan temsil ettiği gibi Doğu Roma'yı da İstanbul'un temsil ediyormuş gibi bir ortam yaratmaya çalışıyorlar. Buna müsaade etmeyin. Bugün Devlet Bey'in vurgusu ve talebi Türkiye'nin kaybetmemesi üzerine. Bizler de bu çabayı kendi dilimizin ve gücümüzün fikrimiz yettiği kadar ifade etmeye çalışıyoruz. Herkes de bu inisiyatifi alsın. Ve söz sahipleri de her zaman sahip çıkılması gerektiğine inanıyorum. Hepinizi tekrar Allah'a emanet ediyorum. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Selamun Aleyküm.